Bilinen bazı mesleklere eğer profesyonelleşmek adına kendinizi geliştirmezseniz çıktığınızda aslında yapacak herhangi bir mesleğiniz yok. Yani ya bir maliye ya bir finans konusunda kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Aslında fikirlerin korunması patentli olmuyor. Bir kere sanayiye uygulanabilir olması gerekiyor kesinlikle. Yeni olması gerekiyor, buluş basamağı taşıması gerekiyor. Yani benim şöyle bir fikrim var, bunu patentlemek istiyorum diye soyut bir kavramla patent alamıyorsunuz. Kesinlikle ne yapıyorlarsa yapsınlar, mutlu olacakları bir işi yapsınlar. Sporla uğraşıyorsa hiç bu spordan para kazanılır mı diye bakmasın. Çünkü çok örneklerini gördüm. Yarın bir gün spor okulu açar ama mutlu olduğu, sevdiği işi yaptığı için başarılı olur ve etraftan ona talep gelir.
Merhaba arkadaşlarım, Secondmind T V'ye hoş geldiniz. Yine Hasan Usta mekanındayız. Özellikle bugünkü konuğumuz çok farklı. Çünkü Türkiye'de marka denince, patent denince, özellikle işletmelerin patentle ilgili çok fazla süreçleri var ama Volkan ne diyorsun?
Ya hocam aslında şey var, şimdi marka tescil patent diyoruz da şimdi bizi izleyen arkadaşlarımızın çoğu böyle üniversite öğrencisi ya da iş hayatına yeni atılmış insanlar ve şey diyorlar ya bir hayalim var, bir markam var. Yani o, o noktada ne yapmaları gerektiğini de çok bilmiyorlar. Yani marka tescili patent diyorlar. Dedik ki biz bu işin kompetanını çağıralım. Hem onlara feyz olsun hem de bu süreçle ilgili geçmişte yaşadığı hikayeleri ya da tecrübeleri bizlerle paylaşsın dedik. O yüzden konuğumuzu sen takdim et istersen.
Peki, Saygın Patent'in kurucusu Sayın Murat Saygın bizlerle. Murat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim sizlere de bu değerli misafirperverliğiniz için.
Estağfurullah.
Şimdi yavaş yavaş başlayalım ama önce tabii ki marka tescil süreçleriyle ilgili bahsedeceğiz ama kısaca bir sizi tanıyabilir miyiz Murat Bey?
Tabii Murat Saygın adım. Sizin de bahsettiğiniz gibi bin dokuz yüz seksen doğumluyum. Kastamonu'da Cide denen çok şirin bir ilçesinde <laughs> dünyaya geldim. Sonra <laughs> İstanbul'daki nüfusu evet ama kendisi çok altı bin nüfuslu bir ilçemiz.
Cide'nin nüfusu Kastamonu'dan fazla herhalde değil mi? Evet.
Sonra Anadolu Lisesi için Kastamonu merkeze gittim. Daha sonrasında İstanbul'a ailemin memuriyeti sebebiyle tayini çıktığından dolayı geldim. Burada Burak Bora Anadolu Lisesi'ni bitirdim. Sonra da Eskişehir'e Anadolu Üniversitesi'ne İktisat Fakültesi'ne okumaya gittim. İktisat Fakültesi'ni okuduğum dönem içerisinde bizim bilinen bazı mesleklere eğer profesyonelleşmek adına kendinizi geliştirmezseniz çıktığınızda aslında yapacak herhangi bir mesleğiniz yok. Yani ya bir maliye ya bir finans konusunda kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. O dönem aslında biraz kararsızdım. Fakat üniversite yıllarımın son senesinde arkadaşlarımızla düzenlediğimiz bir organizasyon neticesinde, ki o zamanlar çok da olan bir şey değildi. Yani elektronik müzik adına Türkiye'de belki de çok ender örnekler verilirken ben Eskişehir'de bir arkadaş grubumla beraber parti düzenledim ve bu partiden kendi adımıza öğrenci olarak çok ciddi bir gelir elde ettik. O günden sonra memur bir annenin ve babanın çocuğu olarak kendin bir şeyler yaptığında, severek de yaptığında aslında ne kadar da rahat para kazanabileceğini gördüm. Yoksa öncesinde özel teşebbüs yapmakla ilgili herhangi bir fikrim yoktu. O günden sonra da ileride ne yaparsam yapayım kendimi bir konuda uzmanlaştırıp kendi işimi yapmak, müteşebbis olmak niyetine eriştim. Sonrasında İstanbul'a geri döndüm. Burada birkaç ufak tecrübem oldu. Aslına bakarsanız kendi şu an yaptığım mesleği O dönemde duayenlerinden bir firmada tecrübe ederek öğrendim ve çok keyif aldım. Bizim işin biraz da maddi getirisinin dışında manevi tatmin de çok yüksek. Çok büyük firmalarda üst düzey yöneticilerle ya da bizzat sahipleriyle tanışıyorsunuz ve bu konuda çünkü hala daha insanlar çok bilgi sahibi değil. Bundan yirmi sene öncesini düşünün ki iki bin altı yılında kurulduk bu arada. Marka nedir, patent nedir kimse fikir sahibi değildi ve hem bahsettiğim firma sahipleri, bazen avukatlar bu konuda bize danışıyorlardı. Bu da çok ciddi bir manevi tatmin getiriyordu beraberinde. O sebeple mesleği çok sevdiğimden dolayı bu işin nasıl yapılabileceğini öğrendim. Bu konuyla ilgili Türk Patent Kurumu'nun açmış olduğu sınavlar var iki yılda bir. Marka vekilliği hakkını aldığınızda da firmanızı açabiliyorsunuz. O dönem içerisinde bulunduğum firmadan ayrıldım. Bir yine Pepsi Cola diye bir şirkette bir dönem, kısa dönem sınavlar açılıncaya kadar bir tecrübem oldu. Sonra sınavlar açılınca oradan istifa edip marka vekilliği hakkını aldım ve iki bin altıdan beri de bu işi yapıyorum.
Aslında sorularımız arasında vardı ama birazcık bahsetti Murat Bey ama dilersen Volkan birazcık da patentle ilgili bir şeyler soralım. Söz sende.
Ya şimdi tabii direkt hani çok basic. Patent nedir? Marka tescili nedir?
Evet.
Yani insanlar bunu neye yaptırmalı?
Çok kısaca onun izahını yapayım. Şimdi buna aslında biz...
Ha bu arada bir de kitabınız var. Onu da isterseniz izleyicilerimiz görsün.
Evet, bu da
Murat Bey'in bir avukat arkadaşıyla birlikte yazmış olduğu.
şöyle mi göstereyim? <laughs> Şimdi kurulduğumuz günden beri birlikte çalıştığımız ve bu konularda gerçekten çok artık duayen olan Avukat Taner Savaş'la birlikte kaleme aldığımız ve ikinci baskısı çıkan bu marka tescil sürecinde aslında biraz da profesyonellere yönelik nasıl bu marka patent kurumu uygulamaları ve Yargıtay kararları ışığında süreci anlamalarına yönelik bir kitap yayınladık ve çok talep gördü. Dediğim gibi şimdi de ikinci baskısı yayına çıktı. Marka tesciliyle ilgili bu en çok tabir olarak kullanılan konu olduğu için ondan başlayayım ama sınai mülkiyet hakları aslında üç ana başlıkta yer alır. Bunların ilki ve en çok aslına bakarsanız işimizin de büyük hacmini oluşturan marka tescilidir. İşte kullanmış olduğumuz bir elektronik cihaz olabilir. Örnek vermek gerekirse iPhone, Samsung, bunlar kullandığımız ürünün markasıdır. Bize diğer rakiplerinden ayırt edilmesini sağlayan işaretlerdir. Nasıl ayırt ediyoruz? İşte ona vermiş olduğumuz isimle. Marka tescilinin dışında görselleriyle ayırt edicilik sağlarlar. Bunu endüstriyel tasarım tescil belgesiyle koruyabiliriz. Hepsinin dizaynı birbirinden farklıdır. Burada teknikten ve isimden bağımsız olarak sadece şeklini, görselini korursunuz. Bir üçüncüsü de asıl patent dediğimiz konu. Burada da gelişim, Ar Ge ve buluşlarınızı korursunuz. Yani her yeni geçen gün biliyorsunuz ki teknoloji firmaları yeni özellikler kazandırıyorlar. İşte bu bir ekran özelliği olabilir. Dokunmatik ekran ilk çıktığında firma sahibine yirmi yıl boyunca bir tekel hakkı sağlar. Buluş sahibine bununla ilgili bunu kullanma, kullandırma yetkilerini verir. Bir diğer firmada bir başka konuda bir teknolojik gelişme sağlayıp ona patent almışsa da bu firmaya da aynı şekilde bu konuyla ilgili koruma hakkı sağlar. Bu gelişimin önünü kapanmaması amacıyla karşılıklı çapraz lisanslarla birbirlerine kullandırılabilir. Hiç kimseye kullandırmama hakkını da kendi elinde tutabilir. Bu oradaki firma sahiplerinin kendi ticari gelecekleriyle ilgili vermiş oldukları karardan ibarettir. Yani üç ana başlıkta böyle değerlendirebiliriz.
Şimdi ben şöyle biraz daha izleyicilerimizin daha rahat anlaması açısından şöyle diyelim.
Evet.
Ben bu kalemi ürettim ve bu kalemin öyle bir güzelliği var ki şu ovalliği sayesinde
Evet.
Hı hı.
İşte her şeyi yapabiliyor. İşte tabletlerde kullanabiliyor ve bunu ilk ben yaptım.
Tamam. Tamam.
Şimdi ve bunun ismi Volkan.
Tamam.
Önce ne yapıyorum ben? Gidiyorum sizle tanışıyorum.
Gidip Volkan ismini, evet.
Diyorum Volkan ismini gidiyorum marka tescilini alıyorum.
Marka tescilini alıyorsunuz ama sektörel bazda niş sınıflandırması adını verdiğimiz kırk beş tane sınıf kodu var. Yani siz bu kaleme vermiş olduğunuz ismi kalem ya da kırtasiye ürünleri diye adlandırabileceğiniz bir emtiyada tescil ettirdiğinizde kimse Volkan adıyla kalem ve buna benzer ürünler yapamaz ama Volkan adıyla restoran açmak isteyen birisi açabilir.
Peki Volkan adıyla kalem yapmak istese bana para mı ödesi, ödemesi gerekiyor? Bunu mu anlamadım?
Ya da o ismi kullanmayacak. Ya kullanmak isterse size bir bedel ödemesi lazım.
Kullanmıyor. Ha pardon, bu kalem yani benzer bir aynı üründen o da yaparsa bunu satabilmesi için ben de
İsmine Volkan diyebilmesi için sizinle gelip oturup anlaşması lazım. Ben bu ismi çok beğendim, ben de kalemlerimde kullanmak istiyorum derse bununla ilgili size bir bedel ödemesi lazım.
peki şu özelliği için, şu ovallik özelliği için ne yapması gerekiyor? Bunu da ben patentlemiş mi oluyorum?
Patentle, patentle koruyorsunuz. O özelliği sayesinde sadece bazı fonksiyonel faydalar sağlıyorsa size bu patent konusu olur ve siz almış olduğunuz bu patenti de yine bir başka firma kullanması için sizden izin alması ve bir bedel ödemesi gerekir.
Yani özetle Volkan markası için marka tescili yapıyorum.
Evet.
Ama bir fonksiyonellik özelliği taşıyan ve tek olan ve bundan sonra başkası, yeni olan, başkası bu işi kullanmak isterse benle bir işbirliği yapmak zorunda bırakılan şeye de patent diyorum.
Evet. Yeni olan, evet. Evet. Patent diyoruz, evet.
Yani böyle özet anlatmak istedim ki hani en azından genç arkadaşlarımız yarın öbür gün bir şey yaptığı zaman bunu daha rahat anlasın diye.
Aynen öyle, doğru. Doğru, haklısınız. Bu gözle bakıp değerlendirmeleri lazım.
Bu sadece hani ürün olarak değil aslında, fikir olarak da belirli patentler var değil mi Murat Bey?
Aslında fikirlerin korunması patentli olmuyor. Bir kere sanayiye uygulanabilir olması gerekiyor kesinlikle. Yeni olması gerekiyor, buluş basamağı taşıması gerekiyor. Yani benim şöyle bir fikrim var, bunu patentlemek istiyorum diye soyut bir kavramla patent alamıyorsunuz.
Bunu ne kadar açık ifade etseniz de, çünkü şimdi genç arkadaşlar diyecekler ki ya bizim fikrimiz var, bunu bir patent sahipliğine alalım.
Evet. Evet, evet.
E, o yüzden bu soruyu soruyorum.
Bazen ticari fikirler için bu çok geliyor başımıza. Ya ben işte şöyle bir yöntemle markamı tanıtmak istiyorum. İşte böyle bir organizasyon kuracağım. Daha önce yapılmışın dışında bir organizasyonla daha çok ticari başarı elde edebilirim diye düşünüyor mesela. Buna patent alması mümkün değil. Bir matematik formülüne patent alması mümkün değil. Yani her konu patente tabi değil maalesef. Ama hepsinin de ayrı ayrı koruma yöntemleri var. Bugün Coca-Cola dediğimiz ürün patentle korunmuyor mesela. Kendi içindeki bileşenleri kendi saklama, sır saklama koşulları içerisinde tutuyorlar. Çünkü patentin de yirmi yıl sonra kamuya mal olma özelliği var. Eğer patentle korumayı tercih ederse bunun yirmi yıl sonra herkes tarafından kullanılmasını kabul etmiş oluyor.
Kullanılması hakkı var. Peki patentten bu kadar bahsettik Murat Bey.
Hı hı.
Ama sizin Saygın Patenti kurma süreciniz tabii ki hani programın başında kısa bir bahsettiniz ama yine bunu kısa bir arkadaşlarımıza paylaşır mısınız bizi izleyenler için?
Evet. Tabii. Tabii şöyle, bahsetmiş olduğum o bu sektörde uzun yıllar tecrübesi olan firmada benim de altı yedi ay gibi kısa bir iş tecrübem oldu ama bu esnada işi gerçekten çok sevdim. Sonra sınavlarının açılmasını bekledim. iki sene sonra bu sınavları kazandıktan sonra da o zaman bir ortağım vardı. O ortağımızla beraber biraz da onun da teşvikiyle firmamızı kurduk iki bin altı yılında. O zaman çok daha bakir olduğu için konu biraz daha her noktaya birebir gidip anlatmamız gerekiyordu. Marka tescili nedir, patent nedir, neden yaptırması gerekir, onu nelerden korur gibi konuları kapı kapı Dolaşıp anlatıyorduk kaba tabiriyle. Şimdi artık herkes az çok fikir sahibi. Yani bize talepler geliyor. Zaten o konuyu öğrenmiş ve biliyor. Bu konuyla ilgili bizden destek almak için bizim farklılıklarımızdan faydalanmak adına biraz da network'ümüz sayesinde bizlere ulaşıyorlar. Onun için o dönemki kadar bizim bunları gidip insanlara bizzat çok anlatmamıza gerek olmuyor. Yaklaşık on yedi yıl oldu. yirmi bine yakın müvekkile hizmet verdik bugüne kadar. Bunların arasında çok küçük bir ev üreticisi de olabilir. Hani örgüden kazak yapan, işte keçeden bebek yapan, işte Total gibi uluslararası bir firmada, Watson veya işte Albaraka Türk gibi uluslararası bazı firmalar da var içlerinde. Her biri bizim için aynı ehemmiyette. Bu konularda vermiş olduğumuz destek öyle görüyorum ki hepsi için de tatmin edici olduğu için çok da farklı arayışlara girmediler. Yani yaklaşık yirmi yıldır çalıştığımız firmaların hepsiyle çalışmaya da devam ediyoruz ki bu sektör, hizmet sektöründe çok zor bir başarıdır. Bunun da ben en büyük kaynağının gerçekten o markaları bizzat kendi markamız gibi görüp öyle hizmet vermekten geçtiğini düşünüyorum. Bir süreçte yaşanacak problemi kendi işimin bir problemi gibi görüp kendi işimde böyle bir problem yaşasam neler yapardım diye o heyecanla cevap veriyoruz. Oluyor kul hatası, sıkıntılar personelinizden dolayı da olabilir. Biz de minimum seviyede gerçekten piyasada bu işi ben marka tescilini alırken böyle hani sırf soy ismim gibi olsun diye değil, oradaki saygın ifadesinin anlamı ifade sebebiyle de koydum ve bunun da altını doldurduğumuzu düşünüyorum.
Ağırlığı.
Yani boş bir kelimeden ibaret değil, yani sadece soy isim olsun diye verilmiş değil ki bunu da söylemekten zaten çoğu yerde imtina ederim. Hani tanıştığımız yerlerde Saygın Patent, Murat Saygın dediğimde sanki kendi soyadım olmasıyla özdeşleşmesini aslında çok da arzu etmiyorum. Çoğu zaman da söylememeyi tercih ederim ama oradaki anlam ifadesi benim için kıymetliydi ve bunu da bugün gerçekten hak ettiği bir yerde konumlandırdığımı düşünüyorum Saygın Patent olarak.
Aslında Murat Bey'in dediği o başarı hikayelerinin temelinde her şeye böyle sahiplenmek, kendi işiymiş gibi e, oluşturmak, ne kadar hizmet veriyorsanız verin.
Tabii.
Sonuçta buradaki şirket memnuniyetleri ya da işte diğer başka unsurların da birlikte hareket etmesi önemli. Buradan nereye gelelim?
Başarıya. Sizin için başarı nedir Murat Bey?
Çok klasik olabilir veya belki çok tatmin etmeyebilir. Şimdi beni başarılı görüyor olmanız veya dışarıdan başarılı görülüyor olmamın gerçekçi olup olmadığını bilemem. Ama benim için istediğim işi yapmak, istediğim işi doğru yapmak, bugün istediğim hayatı yaşayabilmek için doğru bir kazanç elde ediyor olmak, etrafımla beraber seviliyor olmak, sayılıyor olmak benim için bunların tamamı bir başarı aslında. Yani çok zengin olmak değil ama şu an istediğim her şeyi yapabilecek ekonomide olmak ve bunu da sevdiğim bir iş aracılığıyla yapıp on yedi senedir çalıştığım halde hani bir gün bile yorulmadan bu işi yapıyor olmak benim için başarı. Çok daha meşakkatli ve çok daha kazançlı işlere de evrilebilirdik. Çünkü bizim işimiz gerçekten zor. Böyle biraz tırnaklarınla kazanmak gerekiyor. Yani yirmi bin müvekkilden bahsediyorum. Kolay değil. Çoğuna bizzat tanıştım, bizzat dokundum. Belki oradaki kar oranlarımız diğer sektörlerde olduğu kadar çok değil ama yani o şeyi sağlayabilmek adına bugüne kadar vermiş olduğum emek gerçekten baktığınızda beni hiç yormadı. Böyle bir işe sahip olmak ve neticesinde de bugünlere kadar Türkiye gibi bir yerde bir firmayı bu yıllara taşıyabilmek benim için başarı.
Ya bir de şey var, sürekli alınan bir şey değil yani. Her ay bir müşteri kazanınca her ay bir marka
Aynen öyle.
Her Tabii tabii.
tescili yapalım diye bir dünya yok.
Yani yoksa benim şu an aslında hiç çalışmama gerek de kalmazdı bu kadar müvekkille. Her gün yeni birilerini bulmak durumundayız. Çok şükür hani bunda çok sıkıntı çekmiyoruz artık geldiğimiz nokta itibariyle ama zamanında bunun için çok efor sarf ettik yani.
Çok çok büyük emek.
Peki başarı tanımı böyle ama sizin hiç başarısızlıkla sonuçlanan bir girişiminiz oldu mu?
Muhakkak yani sektör dışında, bu sektörün dışında profesyonelliğine inandığım bazı arkadaşlarıma e, yatırımcı olarak veya ortak olarak girdiğim ve sonrasında hiç o hayal ettiğimiz gibi olmadığı bazı işlerin teşebbüslerimiz oldu. Buradan da yola çıkarak yine belirtmek isterim, yine eğer genç arkadaşlar da izliyorsa, gerçekten bir işi bilmeden o işe girmenin sonu büyük ihtimalle hüsranla bitiyor. Yani size ne kadar şatafatlı anlatırlarsa anlatsınlar, o işin ne kadar kolay olacağını söylesinler veya o işin örneklerinin ne kadar çok para kazandıklarını görürseniz görün, işin içine girdiğinde çok farklı matematiklerin olduğunu anlıyorsunuz. O sebeple bir işi gerçekten biliyorsanız, o işe kafa yormuşsanız, tecrübe etmişseniz, inanmışsanız ufaktan başlayarak, illa büyük yatırımlarla değil, orada da sebat ederek onun üzerine koya koya bir yerlere gelmeniz bence en doğrusu diye düşünüyorum.
Ya bir de şey var tabii, bu hani on beş yıllık tecrübe, yirmi yıllık tecrübe içerisinde muhakkak böyle unutamadığınız anılar vardır. İşte on beş yıl önce adam taburede kokoreççiydi, şimdi bir kokoreç zinciri oldu.
Evet.
Uyduruyorum ya da bunun gibi hikayeler var mı?
Çok, çok, evet.
Yani birkaç birkaç tanesi dinlemek isteriz aslında.
Kesinlikle. Aslına bakarsanız hani yine gençlere vereceğim tavsiye, eğer ileride kendileri bir girişim yapmak cesaretinde bulunur ve yaparlarsa hiçbir müşterilerinin ufak ya da büyük olduğuna bakmamalarını tavsiye ederim. Çünkü o ufak müşteri bir gün dört yüz şubeli bir zincir haline gelebiliyor sizinle beraber veya Avrupa'nın en büyük ilaç firmalarından biri olabiliyor ki bizzat tecrübe ettim. Bir iş anı gibi bir yerin herhangi bir ofis dairesinde karşılıklı iki taburede oturduğumuz, o dönemler bir ilaç firmasının müdürü olan, satış müdürü olan birisi bu konularda bize sen maddi olarak yardımcı ol, biraz indirim sağla, İleride ben de bu konuyla ilgili sana destek olacağım dedi. İtibar ettim, güvendim ve gerçekten şu an Avrupa'nın en büyük gıda takviyesi firmalarından birinin sahibi. Hem kendi işlerini sağ olsun bize yaptırıyor hem de bize bugüne kadar belki otuza yakın gıda takviyesi firmasını tavsiye etti ve özellikle de bu pandemi döneminde onun sayesinde biz çok sağlıkla, sıkıntı yaşamadan geçirdik. Diğer sektörlerdeki daralmayı oradaki o gelişme fazlasıyla dengeledi. O sebeple hani onu örnek vermek isterim. Orada bir marka şeyi telaffuz etmek gerekirse bilmiyorum.
Bu
Tabii tabii.
Ha, tamam.
size kalmış. Telaffuz edebilirsiniz.
Ha, Tabilaç, Aytekin Beyler bizim hayatımızdaki yeri bu anlamda çok büyüktür. Hala da sağ olsunlar beraber çalışıyoruz. Bu konuyla ilgili verebileceğim en büyük örnek odur.
Aslında şöyle bir şey, yani her şey para. Beşeri ilişkilerin önemli olduğu her şey beşeri ilişki gerçekten.
Bence her şey beşeri ilişki.
Kesinlikle.
Çünkü neyin ne zaman ne şekilde nasıl olacağı hiç belli olmuyor. Bir yerde kırılma noktası ki birazdan da oraya gireceğiz. Gerçekten olayı başka bir tarafa getiriyor. O yüzden de çok çok değerli bir anı.
Kesinlikle.
İnsan ilişkileri çok önemli kesin.
Aynen aynen.
O zaman hayatınızda kırılma noktası bu muydu? Yoksa başka kırılma noktası var mıydı?
Hayır, ben mesela hayatımdaki kırılma noktasını konuşmamızın başındaki o kendi işimi yapıp da para kazanılabileceğini gördüğüm an diyebilirim. Yoksa belki şu an bir yerde hesap uzmanı Ya da bir bankada müdür olabilirdim. Daha çok kazanabilirdim, daha az kazanabilirdim. Onu çok öngöremiyorum ama şu an yaptığım işi yaptığım kadar mutlu olmayacağımı tahmin ediyorum.
Peki bir de şimdi hepimizin geriye dönüp baktığımız zaman keşkeleri vardır. Ya keşke şunu yapsaydım, keşke bunu yapsaydım diye.
Evet. Evet.
Sizin keşkeleriniz var mı? Ya da ilk aklınıza gelen keşke ne?
Spor yapmamak yani ilk. Onun dışında çok keşke dememeye özen gösteren bir insanım. Gerçekten yaptığım her şeyde edindiğim tecrübelere kıymet veriyorum. Hatalardan da ders alıyorum ki bir sonraki tecrübemde bunu tekrar yapmamak adına. Onun için çok fazla öyle keşkem yok ama hayatıma çocukluğumdan itibaren sporu katmamış olmak ve şu anda da e,
Ama hiç belli olmuyor ya. Yani gerçekten hani fizik, fizik olarak yediklerine dikkat ediyor.
O zaman yediklerine dikkat ediyor diyelim. <laughs>
Sağlıklı yaşıyor diyelim.
e, de, Dönem dönem çok keyif aldığım için yüzdüğüm oluyor ama bunu profesyonel olarak yapmak ve sporcu kimliğine erişmek bambaşka bir şey. Yani spora gitmediğinde rahatsız olmak hissiyatını yaşamak isterdim. Bu şu dönemlerde kırkların yaşından sonra birazcık daha aslında belirten bir ihtiyaç oldu kendine.
Evet, evet.
Onun dışında keşke diyeceğim çok fazla bir şey yok.
Peki gelecekle ilgili planlarınız birazcık bahseder misiniz? Neler var?
Tabii. Öncelikle Saygın Patent'i daha uluslararası bir firma haline getirmek. Bu konuyla ilgili bir oğlum var on bir yaşında. İnşallah da güzel emin adımlarla geliyor.
Allah bağışlasın.
Tahmin ediyorum ki bizim uluslararası ayağımızda benim bir yere getirdiğim bayrağı, çıtayı daha ileri seviyelere taşıyacak. Biraz da onun hevesi ve özlemi içerisindeyim.
Ne güzel.
Benim için hayat sadece iş ve başarı odaklı değil. Çok keyif aldığım hobilerim var. Belli bir yaştan sonra mesela bir tekneyle yılın üç ayını, dört ayını hani denizlerde geçirmeyi tercih edebilirim. Benim için ufaktan bir adım attım, evet.
Ki oraya adım attınız herhalde yavaştan.
Küçük çaplı bir teknem var burada Fenerbahçe'de, işte yine de çok keyif alıyorum ama vakit ayırmak çok fazla maalesef mümkün olmuyor.
Evet, evet.
İleride işte oğluma devrettikten sonra veya biraz bu anlamda kurumsallaştıktan sonra kendime daha çok vakit ayırmak isterim. İlerideki beklentim odur.
Vallahi bir program daha su gibi aktı. Son artık gençlerle ilgili tavsiyeleri alalım. Yani Murat Bey hayata yeni atılacak. Gerek sizin alanınızda olsun, gerek farklı alanlarda olsun.
Evet.
Gençlere ne tavsiye ediyorsunuz?
Çok haddime mi bilmiyorum öncelikle ama şöyle, ben kendi adıma söyleyeyim.
Hayır, estağfurullah, bir tecrübe bu.
Kesinlikle ne yapıyorlarsa yapsınlar, mutlu olacakları bir işi yapsınlar. Ben bunun işte ekmeğini şu an yiyorum dedim ya, bir gün bile yorulmadım diye. Sporla uğraşıyorsa hiç bu spordan para kazanılır mı diye bakmasın. Çünkü çok örneklerini gördüm. Yarın bir gün spor okulu açar ama mutlu olduğu, sevdiği işi yaptığı için başarılı olur ve etraftan ona talep gelir. Örgü örmekten keyif alıyorsa örgü örsün ve onun üzerine gitsin. Belki bu işi ticari hale getirip hele de şu anki güncel bu dijital dünyada bunun uluslararası satışını bile yapabilir. Yani sevdikleri işi yapsınlar. Hayatı çok çok da fazla <laughs> önemsemesinler. Gerçekten mutlu olabilmek önemli. Geriye baktığınızda bir gün gibi geliyor bütün hayat ama anı yaşadığınızda ne, nelerden mutlu oldunuz dediğinizde hani es verip durup işte keyfini aldığınız zamanlar aklınıza geliyor. Yoksa trafikte geçirdiğiniz vakit, koşturduğunuz zaman aklınıza gelmiyor. Bunun için hem biraz hayatı yaşayıp hem de sevdiği işi yapmaları benim için onlara verebileceğim kendi adıma en büyük tavsiye olur.
Vallahi ağzınıza sağlık. Bir çırpıda bir programı daha bitirdik. Çok keyifliydi. Bence hani sadece tecrübenin dışında gençleri bilgilendiren de bir program oldu bu.
Benim için umarım. <laughs>
Aynen, yani sonuçta marka tescili gerçekten önemli. Zaten Türkiye'de markalaşma konusu hala bir sürüncemede olduğu için yani bu program bence çok çok daha bu taraftaki arkadaşlarımız, özellikle bu süreçteki olan kişileri bayağı etkileyebilecek.
Aynen öyle. Peki bir bölümün daha sonuna geldik. Teşekkür ederiz Murat Bey.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bu haftaki konuğumuz Saygın Patent'in kurucusu Murat Saygın'dı. Kendisine öncelikle teşekkür ederiz.
Ayrıca bize mekanını açan Hasan Usta Kebap'ı da mekan sponsoru olarak ayrıca teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.
Esen kalın.